Evet, B T P Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ın da bugünkü durağı bakın neresiydi, neler söyledi, hangi konularda hangi vaatleri verdi Haydar Baş.
Cemevleri hukuki bir statüye kavuşturulmamıştır.
Cemevleri ibadethane olacak dedi, projelerini açıkladı.
Kazanmak değil, meclise girdiğim gün bu hakkınızı ben alacağım.
Seçim çalışmalarına hız veren Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ın bugünkü durağı İstanbul Gazi Osman Paşa'daki Fatma Ana Cemevi'ydi. Haydar Baş, Alevi vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaştı.
Haydar Baş hocamız Ehli Beyt'in hakkının savunucusu olarak da üstü kapanan haklarını tek tek gün yüzüne çıkarmış, günümüz dünyasında insanlığın önüne koymuştur.
Cemevlerinin hukuki bir statüye kavuşturulmadığını söyleyen Haydar Baş, hükümeti eleştirdi.
Ya Türkiye'de sen ibadet hane adı altında altmış bin kilise açıyorsun, hepsine hukuki bir imkan tanıyorsun ve Hristiyana, Musevi'ye burada istediğiniz kadar ayin yapabilirsiniz diyorsun. E, Müslümana da e, sen Alevisin, böyle bir hakkın yok, cem evin senin hukuki değildir diyorsun. Ben buna karşı çıkıyorum. Meclise girdiğim gün bu hakkınızı ben alacağım.